Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere coğrafya dersinde başarılı olabilmeniz için 4 tane çok önemli ipucu vereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci ipucum nerede diye sormak. Nerede sorusu coğrafyanın en önemli sorusudur. Çünkü coğrafyanın dağılış ilkesiyle alakalı bir sorudur. Ve coğrafyanın dağılış ilkesi de coğrafyayı diğer bütün bilimlerden ayıran en önemli ilkedir. Nerede diye sormak aslında şöyle uygulayabileceğiniz bir tekniktir. Toros Dağları 3. jeolojik zamanda oluşmuştur diye orojenez konusuna çalışırken hemen nerede diye soracaksınız. Nerede bu Toros Dağları? Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Veya tundra iklimini çalışırken işte tundra iklimi en çok yağışı yaz aylarında alır. Yılın büyük bir bölümünde sıcaklık 0 derecenin altındadır. Bu bilgilere baktın ve en son şöyle bir şey gördün. Amerika'nın kuzeyinde, Asya'nın kuzeyinde ve kutuplar çevresinde görülür. Bu bilgiyi gördüğün anda hemen nerede diye soracaksın ve açıp bakacaksın. Nerede? Asya'nın kuzeyinde, Kuzey Amerika'nın kuzeyinde ve kutuplar çevresinde. İşte orada nerede sorusunu sorarsan sınavda çıkmış olan şu soruyu da çok güzel bir şekilde, çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Veya başka bir örnek. Örneğin doğal afetlere çalışıyorsun ve bu doğal afetler de çok sık sorulan, çok sık sorgulanan bir konu alanı coğrafyada. Doğal afetlere çalışırken orman yangınlarına baktın. En çok orman yangını nerede görülür? Diyor ki Akdeniz Havzası'nda. Depremlere çalışıyorsun. En çok depremler nerede görülür? Akdeniz Havzası'nda, Pasifik Ateş Çemberi'nde. Bütün bunlara baktıktan sonra veya volkanizma en çok nerede görülür? Akdeniz Havzası'nda, Pasifik Ateş Çemberi'nde diye. Açıp Akdeniz Havzası neresiymiş diye bakarsan şu soruyu da çok rahat bir şekilde çözebilirsin ki bu da 2022 sınavında çıkmış olan çok önemli ve güzel bir sorudur. İkinci ipucum olaylar arasında ve bilgiler arasında bağlantı kurmak. Biz coğrafya öğretmenlerinin yaptığı çok acayip bir şey vardır. Biz ders anlatırken coğrafyadaki konuların nedenleri üzerinde dururuz ama soruyu sorarken bağlantılar üzerinden sorular sorarız. Mesela Türkiye'nin dağlarını anlatırken Kuzey Anadolu dağlarının doğu batı yönünde uzandığını anlatırız. Ulaşım konusunda şöyle bir soru sorarız. Neden Karadeniz bölgesinde kıyı ile iç kesimler arasındaki ulaşım zordur? O zaman da senin şu bağlantıyı kurman gerekiyor. Ha, ben bunu Türkiye'nin yer şekilleri konusunda öğrendim. Dağlar konusunda öğrendim. Çünkü orada Kuzey Anadolu dağları doğu batı doğrultusunda uzandığı için bu ulaşım daha zor sağlanıyor. Yani bu bağlantıyı kurmak önemli. Bağlantıyı kurmak ise test çözerek pekişecek, test çözerek gelişebilecek bir yetenektir ve çok da keyiflidir. İnsanın yorumlama ve analiz kabiliyetini ciddi oranda artıran bir durumdur. Üçüncü önemli ipucum ise şudur.
Test çözmeyi bilmek. Aslında birçok öğrencinin çok denediği, birçok öğrencinin de yanlışlar yaparak uzaklaştığı veya çözmek istemediği veya çözerken sadece doğru cevaba odaklandığı bir tekniktir. Şimdi coğrafya dersinde benim size başarılı olabilmeniz için şöyle bir tavsiyem var. Mesela bir test sorusu nasıldır? Şöyledir. Bir soru öncülü vardır, bir soru kökü vardır ve bazı şıklar vardır. Bu şıklardan 5 seçenekli bir testte 4 tane yanlış cevap vardır, 1 tane doğru cevap vardır. Şimdi her öğrenci doğru cevaba odaklanır. Ben sizden şunu isteyeceğim. Yanlış cevaplara odaklanın ya da o çeldiricilere, oradaki doğru olmayan şıklara odaklanmanızı isteyeceğim. Eğer bunu yaparsanız hem o konuyu öğrenirsiniz hem de onunla bağlantılı birçok konuyu öğrenirsiniz. Gelin beraber şöyle bir örnek yapalım. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük hareketinin bir sonucudur? A. Kayaçların fiziksel olarak parçalanması. B. Dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşması. C. Güneş ışınlarının geliş açısının kutuplara doğru daralması. D. Mevsimlerin oluşması. E. Yer çekiminin kutuplarda daha fazla olması. Arkadaşlar günlük hareketi sorduğu için sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Öğrencilerin birçoğu ne yapar? A. Günlük hareketin sonucuymuş. Kayaçların fiziksel olarak parçalanması. O zaman demek ki bu budur deyip geçerler. Ancak ben sizden şunu yapmanızı istiyorum. Dünyanın güneşe yakınlaşıp uzaklaşması neden oluyor? Buna bir bakın. Neden oluyor bu? Yörüngenin şeklinden dolayı oluyor. Güneş ışınlarının geliş açısı kutuplara doğru neden daralıyor? Dünyanın küresel şeklinden dolayı daralıyor. Mevsimler neden oluşuyor? Eksen eğikliğinden dolayı oluşuyor. O zaman soruyu çevirelim bakın hemen. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın küresel şeklinin sonucudur dedik? Cevap C oldu. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın yörüngesinin elips olmasının sonucudur dedik? Cevap B oldu. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın geoid olmasının bir sonucudur dedik? Cevap E oldu. Eğer şıklara odaklanırsan soru ne olursa olsun ne yaparsın? Çok rahat bir şekilde bunu çözersin. Geldik dördüncü ve son, aslında belki de en önemli maddemize. Çünkü bu madde sadece coğrafya dersi için değil, diğer bütün dersler için de uygulamanız gereken çok önemli bir maddedir, çok önemli bir ipucudur. Nedir bu? Bu insanın öğrenme mekanizmasıyla alakalı bir durumdur. Biz bir şeyi dinlediğimiz zaman, örneğin siz şu an bu videoyu dinlediğinizde benim burada size anlattığım şeyleri kısa süreli belleğinize alıyorsunuz ve bunları anlıyorsunuz. Kısa süreli bellek insanın öğrendiği yer değildir arkadaşlar. Bir bilgiyle karşılaştığımızda bunu kısa süreli belleğimizle anlarız, algılarız. Ama bu öğrendiğimiz anlamına gelmez. Öğrenmek için var olan bilgileri uzun süreli belleğimize aktarmamız gerekir ki ihtiyacımız olduğunda, sınava girdiğimizde veya o bilgiyi kullanmak istediğimizde onu geri çağırabilelim. Çünkü biz akşam gözlerimizi kapatıp mışıl mışıl uyurken beynimiz bize lazım olmayan bilgileri böyle pıtır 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 silmeye başlar. Silmesin diye önemli olduğunu beynimize hatırlatmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Belirli aralıklarla Öğrendiğimiz her şeyi tekrar edeceğiz. Mesela coğrafyada iklim konusuna çalıştık. Aradan 2 ay geçmiş ve sen bir daha dönüp iklime bakmadıysan onu unutursun. Çünkü o kısa süreli bellekte kaldı, uzun süreli belleğe aktarmadın. Sen işte dağlara çalıştın veya sanayi bölgelerine çalıştın. Neye çalışırsan çalış, bunu oturup düzenli bir şekilde pazar günleri veya 2 haftada bir pazar günleri veya ayda bir kere, yani ister toplu tekrar yap, ister konu konu tekrar et, ama bunu bir şekilde tekrar etmen gerekir. Tekrar etmezsen bu bilgiler kalıcılığını ve bizim için anlamını yitirir arkadaşlar. O yüzden ipuçlarını bir tekrarlayalım. Birincisi neydi? Nerede diye sormak. Nerede diye sormak çok önemlidir. Çünkü nerede diye sorarsan en az 3-4 tane soruyu çok rahat hangi sınava giriyorsan gir yaparsın. İkincisi neydi? Bağlantı kurmak. Bağlantı kurmak test çözerek pekişen bir şey. Üçüncüsü neydi? Test çözerken yanlış seçeneklere, çeldiricilere, doğru olmayan şıklara odaklanmak, onların ne olduğunu öğrenmeye çalışmak. Bu yüzden de yanlış yaptığımız her soru bizim için çok değerli ve kıymetlidir. Doğru yaptığın sorulardan korkacaksın. Çünkü belki yanlışlıkla doğru yaptın yani. Bu da bizim için önemli. Dördüncüsü ise belli aralıklarla tekrar etmek. Bu sistematiği uyguladığınızda coğrafya dersinden başarılı olmamanız için hiçbir neden yok. Ben size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün bir kartal yuvasında yumurtalar düşmüş ve aşağıdaki bir tavuk çiftliğine gelmiş. Tavuklar bu yumurtayla karşılaşmışlar. Kendi yumurtalarına çok benzemesi de o yumurtayı alıp işte diğer yumurtaların arasına koymaya karar vermişler. Ve zaman geçmiş aradan, yumurtalar çatlamış, bazı yumurtalardan civciv çıkmış ve o kartal yuvasından gelen yumurtadan da yavru bir kartal çıkmış. Yavru kartal işte diğer civcivlerle beraber yemlenirken filan gezinirken sürekli gökyüzüne bakar ve orada böyle gökyüzünün tek hakimiymiş gibi uçan kartallar görürmüş. Ve anne tavuğa sorarmış işte, anneciğim biz neden böyle uçamıyoruz? E çünkü sen tavuksun, sen uçamazsın dermiş annesi ona. Bizim aslında eğitim sistemimiz böyle ailelerin içerisinden gelen ve bizim okullarda biraz da böyle civcivleştirdiğimiz kartallarla doludur. Bunu neden anlatıyorum? Ben coğrafya öğretmeniyim. Çok güzel bir meslek hayatım var ve çok da güzel bir puanla atanmıştım mesleğime. Ama benim 9. sınıfta coğrafya dersim sıfırdı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.